Ay. Dur kızım, dur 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 dur. Al al. Al kızım, al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Heh. Hadi. Ha. Şimdi <clears throat> şimdi arkadaşlar. Şimdi sonuçta bunlar da bunlar da bir can yani, anladın mı? Bak burada bir sürü ev var. otuz beş kırk tane ev var. Şu köpeklere Allah rızası için biri bir bir ekmek, bir yemek falan getirdikleri yok. Yani neden böyle bilmiyorum yani. İnsanlar niye o kadar ihmalkarlık yapıyorlar bilmiyorum yani. Bu köpeklerin haline bak, açlıktan ölüyorlar ya. Oğlum al al bak burada ya. Oğlum sen tamam bana niye yerde almıyorsun? İstiyor ki e, ağzına <laughs> vereyim yani. Bak al bunu ye işte al. Al. Oğlum al yerde yesene ya. Aslında buranın şimdi söyleyeceksin, ismini de söyleyeceksin, mahallede söyleyeceksin. Belki buradaki insanlar görüp de biraz şey olur. Kendilerine çeki düzen verirler ya. Sonuçta geliyorsunuz buraya yani, anladın mı Erdal?
Evet.
Sonuçta insanlar buraya geliyor değil mi?
Evet abi.
Gelirken niye biraz et met getirip ya da ekmek falan filan bu köpeklere vermezler? Değil mi? Düşündürücü. Bunların hesabı sormayacak mı bu insanlardan? Bunlar açlıktan ölürken siz keyif içinde yaşıyorsunuz. Allah onlara sormayacak mı? Durum böyle arkadaşlar. Bunlar yine iyi yani, her hafta getiriyoruz bunlara. Her hafta getiriyoruz, et met veriyoruz, ekmek veriyoruz da sonuçta e, yalnız e, bu köpekler değil ki, bir sürü hayvan açlıktan ölüyor şu Çatalca tarafında. Yani diyeceğim şey bu.